Akıl nefsi pis şeylerden uzak tutmaktır. Tutabilen akıllıdır. O zaman tutamayan kişi şüphesiz ki akıldan yoksun ve aklı nakıs olandır. Buradaki aklın ve dinin noksanlığı ifade edilirken malum ne geldi akla? Efendimiz buyurdu ki kadınlardan aklı ve dini daha nakıs kimseyi görmedim. Allah Allah. Akla hemen otomatikmen bir eksiklik geldi değil mi? Ama buradaki maksat o değil kardeşlerim. Niye böyle değil? Şimdi bu meziyetler fıtri olarak insana verilen şeylerdir. Mesela benim şeklimin böyle olması benim için bir ayıp değildir. Benim diyelim ki kulağım biraz daha uzun olsa veya biraz daha kısa olsa, burnum biraz daha uzun olsa veya biraz daha kısa olsa bu bir ayıp vesilesi değildir. Çünkü bunlar insanın kendi iradesiyle ve etkisiyle olan şeyler değil. Bari Huda'nın insana bahşetmiş olduğu şeylerdir. Akıl da aynı bu kategoridedir. Dolayısıyla fıtri olarak verilen bir şeyden dolayı insan buradan ne yapılamaz? Yalın anlamda anlaşıldığı üzere bir noksanlık onlara nispet edilmez, edilmemelidir. Peki nedir buradaki kastedilen şey? Allah Azze ve Celle hanımları yaratırken fıtratlarında bir takım hasletlerle yaratmış ya. Diyor ki verdiğimiz bu hasletlerin doğuracağı doğurması muhtemel yanlışlar ve hatalar var. Dikkat edersek birazdan devam ettiğimizde göreceğiz. Peygamber gerekçelendirirken bu hasletlerden dolayı demiyor. Akıldan veya dinden dolayı demiyor. Ya o eksiklikten kaynaklanan bir takım huy ve davranışlardan bağ- onlara bağlıyor. Demek ki buradaki eksiklik aklın ve dinin noksanlılığı kadınların eksik olduğu anlamını doğurmuyor burada. Bunların haddi zatında bunların tam kendileri bu bir eksiklik değil. Ama bu eksik olmasından doğabilecek yanlışlığın önünü açarsan, o yanlışlıkları yaparsan işte o yanlışlıklar kötüdür ve eksikliktir anlamına gelir kardeşlerim.